Ya belki bir iki rol çıkıyor. Keyif veri. Allah.
Öldüler mi?
Yaralandılar.
Ya hayır ya. Çağırmaz inşallah.
Sıkıntı olmaz herhalde.
Oğlum bunlar ne lan böyle? Aşiret gibi binmişler.
Allah.
Sürücü bir daha sürücü var. Yolcu koltuğuna binin doktorum.
Ya sen de gelir misin?
Geliyorum.
Ben niye ölmedim de onlar, onlar emniyet kemerini takmadılar çünkü.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Hooklamaya çalışıyor bir de. Bekle bekle bekle. Alma aracı dur. Aa, hayda öleceğiz.
Kaç kaç kaç.
Patla patla. <laughs> Bir şey olmadı.
Aa sizin ifrit gitti.
Aha, Strider'a gitti.
Hayda. Benim Strider nereye gitti? Ne oluyor burada?
Ben Paros'taki ihbarlara gidiyorum.
Strider nereye gitti?
Senin Strider nereye gitti biliyor musun? Havalimanına bak.
Orada ne iş var?
Araç <laughs> şu anda araç gidiyor. <laughs> Araç uçtu uçtu. Çok iyiydi ya. Sizin helikoptere nasıl bir şey olmadı ya?
Güvenli. Hayda. Ne oldu şu an, ben hiç kavrayamadım.
<laughs> Vallahi ben de anlayamadım.
<laughs> Benim Strider nasıl buradan buraya gitti?
Benim aracı alın da siz kendi aracınızı almaya gidelim. Durun şunu şey halledelim.
Şunları tutalım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sizden yaralı var. Bir yardım et bana. Bir koltuğa bin de yardım et. Gel gel.
Pilot o orta ne yapmaya çalıştı öyle ya?
Doktor bey, şu Orkan'ın ismini alabilir misiniz? Size
Yardım et gel
Vallahi
zahmet.
gel.
Tamam tamam.
Gel gel.
Müdahale de edemeyeceğiz ona.
maalesef maalesef maalesef.
Windows tuşuna basıp alabilirsiniz buradan ismini.
Beyefendi Windows vesaire o kadarını bilmem de
Ya doktor...
Yanıyoruz doktorum.
burada olduğu için araç kaydını sorgulayamam polislerden.
Oğlum ya.
Yanıyoruz, yanıyoruz.
Araç kaydına bakamıyor muyuz?
Yanıyoruz ya.
Ama videomda ismi vardır.
Aspidi aspidi yanıyoruz.
Bende video var da görünmüyor.
Bunu hangi davar kullanıyordu?
Yani onu bir de bize anlatsak. Ay yanlış yere koydum.
Vallahi benim araç var, ben son nereye al, al lan.
Onu bir de bize anlatsak.
Ha.
Hadi sizi bekliyorum, gelin.
Aa, merhaba.
Ben de yaralandım. Eşyalar gitti.
Siz de mi öldünüz?
Uygar çabuk Uygar. <laughs> Eşyalar kapış kapış. <laughs> Gitti eşyalar ya.
Çocuklar almayalım eşyaları, canlarım ciğerlerim.
<coughs> Çok duman soludu.
Harun doktorum.
Doktorum iyi misiniz?
Harun doktorum kusura bakmayın, birkaç fantezi denedim. Bir isteğiniz var mı benden?
Birkaç mı? Birkaç fantezi.
Vallahi ilk, ilk yardım kiti çok pahalı, onu geri verirsen sevinirim.
Ee, e, ben de değil de gel ben sana ısmarlayayım gel.
Dur ya dur. Benim araç gitti araç.
Doktorum gelin de aracınızı alalım. Gelin.
Sağ olun doktor bey.
Aa yemek var yemek, çık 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 çık.
Abi gel götüreceğiz aracı götüreceğiz. Bizim arkadaşlar gitmiş, sıkıntı yok.
Siz sağlık kitinizi alın. Öyle gelin.
Ne yapayım ben sağlık kitini?
Tamir edeyim.
Gelin vereyim alın gel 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 ben de gel al.
Harun doktorum.
Doktorum siz sağlık kitinizi almaya gidin, ben geliyorum.
Gelin ben götüreyim sizi sizin aracın oraya.
Sağ olun.
Emre abi doktor. Emre abi lastiğin varsa şunu tamir etsin.
Diğerleri benim ama diğerlerini verme.
Sağ olun, teşe- <laughs> teşekkür ediyorum, sağ olun.
Tabii.
Gerek yok fazlasına.
Abi nasıl bir biz nasıl bir şey yaşadık ya az önce?
Bir videoluk olay yaşadık işte.
Al verdim birini.
Aynen öyle.
Doktor bey. Gelin ben götüreyim sizi şeye.
Sağ olun sağ olun, biz biz ilgileniriz.
Spider'ın oraya gel. Okey o zaman. Tamam.
Taksici geldi, taksi. Kemerlerimizi takalım. Aynı olaylar tekrar olmasın.
kırk türlü olay döndü.